Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sezon bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen sezonumuzu açalım. Arkadaşlar, yan hesabımdayım şu an. Yan hesabımı açacağım. Hemen küçük kutumuzu açalım arkadaşlar. Sesler için çok özür dilerim. Hemen şöyle dokundum. Ve 8 yazdı bakalım. Ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmadı derken arkadaşlar. Ne bu kostüm? El Primo'nun herhalde. Evet, El Mayardo çıktı. Hemen. Arkadaşlar, şöyle yan hesabımıza geçeceğim hemen. Şöyle geçelim. Şöyle. Şöyle. Şöyle geçelim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar, bu arada burada herhalde en büyük kutu olan kupa kutusunu açacağız. Bildiğime göre. Nerede, evet. Aha, geldi arkadaşlar. Şöyle dokunduk. Evet, kaç yap? 25 yazdı arkadaşlar. Hemen açalım. Bakalım ne çıkacak. Ne çıktı arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar, gizemli kostüm çıktı. Minotaur Bull. Arkadaşlar, hiper şarj kostümü çıktı. Hiper şarj kostümü çıktı. Arkadaşlar, hiper şarj kostümü çıktı. Başka ne çıkacak? Arkadaşlar, Super Ranger Brock çıktı. Ve arkadaşlar şeyler. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar, hemen bakalım. Hemen şu star hediyesini de açalım. Bir şey çıkmadı. Benim çok şanslı çıkmış. Hemen şöyle arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. TikTok'tan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar.